Çekmemin sebebi ilk başlarda klarnete başlarken sol klarnet bu gördüğünüz. YouTube'dan devam edeyim dedim. Bir sürü yerler aradım, bir sürü yerler taradım her tarafta. Ama bir türlü e, klarnetin ve klarnet üzerine dersler gördüm ama hani derinden değil de yüzeysel olarak sanki ne bileyim direkt şarkıdan başlamalar mı falan öyle gördüm. Ben size şu an ben de yeni başlama seviyesen, seviyesindeyim. Bir ay oldu başlayalı. Size başladığım ilk günden ki antrenmanları, e, notaları ve ilk girişinden her devam ettiğimde sırasıyla aldığım derslere kadarki bölümleri video atıp size sizlerle paylaşacağım. Gönül ister ki sizler de bunlar faydalanın. Ben bulamadığım için böyle bir şey yapmaya kalkıştım. İnşallah başarılı olur. Takipte kalın, abone olun, hiç fark etmez. Canınız sağ olsun. Başlıyorum şu an. Klarnet, sol klarnet tutuşu şu şekildir. Bütün delikleri kapatacak şekilde şöyle tutarsınız bunu. Ee, bunların notaları şöyle söyleyeyim. İlk giriş notamızdır zaten. Mi diye başlar. Mi, re, do, si, la, sol, fa, mi diye devam eder. Zaten biz buradan başlayacağız. Kalın mi'den. Mi, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi diye devam edeceğiz. İsterseniz bunları yazın, isterseniz çünkü sürekli antrenman gerektiren, sürekli e, bunu süreklilik isteyen, yani her anınızda mesela boş bulunduğunuz her dakika çalmanızı, çalmasını istediğiniz bir enstrümandır. Şu an ben size ilk öğrendiğim dersi aktarayım. İlk öğrendiğim ders şöyle göstereyim. Mi'dir. Mi'den başlarsınız kalın mi. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi diye devam eder. Bunun bir ikinci perdesi vardır. İlk perdeyi göstereyim size. Sonra ikinci perdeyi aktaracağım. Böyle devam eder. İlk antrenmanınız bu. Bu. İlk ben ilk antrenmanımı bununla yaptım. İlk bununla devam ediyorsunuz. Sonra zaten iki, dört, altı tane iki perdeli notalar var. O notalara devam edeceğiz. Bunların mi başta geliyor. Sol, la, si, do, re. Bana öğretilenlerle devam edeceğim. İnşallah başarılı olursunuz. Bu mi'nin bir de ikinci perdesi var. Şu şekil. Mi, fa, sol. Şu la'dır arkadaşlar. La, si, do, re, mi diye. Mi oktavlı mi'dir bu. Arka kapalı. Üstte iki oktava basıyoruz.
Mi, sol, mi, mi'den başlıyoruz. Re, do, si, la, sol, fa diye gider. Bir de mi'miz var. Şöyle çalayım ben size. Bu da ikinci perdeli mi'miz. Tekrar göstereyim şöyle. Mi, mi diye devam eden mi, re, do, si, la, sol, fa diye.